Sizinle tanışmak benim için büyük şerefti.
Bizim için de öyle. Tekrar bekleriz.
Sağ olun. Aziz, çok tatlı bir ailen var.
Teşekkür ederiz.
O zaman iyi geceler.
Ya dur ben öpeceğim seni.
Ay deli kız.
Oh.
Benim de saçlarımı yapacaksın değil mi Selin abla?
İlk fırsatta yapacağım söz. İyi geceler.
İyi geceler.
Ha baba, yarın sabahki toplantıyı hatırlatmama gerek yok. Çok önemli bir anlaşma biliyorsun.
Merak etme, orada olacağım.
Hiç gitmeyecek sandım.
Ay abartma hala. Gayet makul bir süre kaldı. Ayrıca bence çok tatlı kız.
Aziz Alkan'ın koluna yakıştı diyorsun yani.
Vallahi sizi bilmiyorum ama bence çok yakıştı.
Yakıştı, yakıştı.
Hadi kızım. Şu elimi tutsana.
Nasıldı? Tek bir cümle.
Peki. İyi bir başlangıç diyelim.
Ya, bunu sevmedim.
Neden?
Ya ben senin başın dönsün istiyorum.
Güzel bir ailen var Aziz. Güzel.
Öyledir. Onlar için her şeyi yaparım. Başka neler gözlemledin?
Neydi adı? Kartal. İlginç biri gibi. İçlerinden en huzursuzu o.
Gözünden kaçmadı demek. Evet, biraz da öyledir.
Neden öyle?
Bırakalım şimdi bunları, keyfimize bakalım ha? Ya Cengiz, bana kastı mı var oğlum?
Pardon Aziz Bey, anlayamadım.
Yavaş sür şunu. Selin Hanım'la geçirdiğim her an kıymetli benim için. Bırakalım zaman biraz ağır aksın.
Ben odaya çıkıyorum, hesabı eklersin.
Peki Kartal Bey.
Hoş geldiniz Kartal Bey.
Hoş bulduk. Benim odanın anahtarını alabilir miyim?
Oda maalesef dolu. Başka bir oda versem?
Boş ver.
Bu gecelik yolun sonuna geldik. Söyleyecek o kadar çok sözüm var ki. Ama inan tutuldum kaldım.
Belki de en iyisi susmak.
Doğru söze ne denir? İyi geceler.
İyi geceler.
Ne haber canım? Kartal evde mi?
Kartal sahne değil miydi Emre? 2 saat oldu seninle buluşacağım diye çıktı. Senin ne işin var burada? Sen bak işine Elif hadi.
Ya, hay Allah Esra ya. Yani biz sabahtan beri bir türlü senkronize olamadık Kartal'la. Yani ben aradım, o açamadı. O aradı, ben açamadım falan. Şimdi nerede acaba?
Ay Emre ikimiz de nerede olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Tamam ben gidip alayım getireyim onu sana.
Tamam gerek yok ben hallederim.
Ya sen uğraşma şimdi gece gece ben...
Ya tamam halledeceğim ben.
Tamam. Tamam oğlum sen nasıl istersen.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Benim için o odada öldün diyorsun. Ama yine seni o odada buluyorum. Neden acaba?
Benimkisi bir tür mezar ziyareti. Gelmişken mazinin bir tozunu alayım dedim.
Ben de öyle sanmıştım. Ama duydum ki bayağı bir kalıcıymışsın.
Ne istiyorsun, nereden geldin?
Konuşmak için.
Ne konuşacaksın dışarıda lütfen? Dinliyorum.
Bu akşam eve geldiğinde bana bakınca ne gördün Selin?
Bir korkak.
Başka?
Zavallının biri.
Başka?
Nefes alıp vermeye yaşamak zanneden bir ahmak.
O zaman söyle. Böyle bir adamdan intikam almaya değer mi? Değmez Selin. Zavallı, korkak biri hiçbir şeye değmez. Bak bana. Olan olmuş zaten. Ama sen kıymetlisin. Yazık olur sana. Yapma. Oynadığın tehlikeli bir oyun. Yapma Selin. Git buradan.
Bitti mi? İyi dinle. Bundan sonra hiçbir şey 4 yıl önceki kadar içimi acıtmayacak. Bundan sonra hiç kimse bana yaşattığın acıyı yaşatmayacak. Kimseden korkum yok, kimseye verecek hesabım da yok. Kalırım ya da giderim. Benim bileceğim iş. Buna bir tek ben karar veririm. Konuşma bitmiştir.